Bugün arkadaşlarım Cinavar, chickenholmes, Wollech, Mergen ve ben bir iddiaya girdik. Herkes ortaya 2000 TL koydu ve yarışı kazanan kişi 10.000 TL'yi kazanır. Evet arkadaşlar, hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Hazırız.
Tamam, şimdi bakın, normalde bu bir yarış biliyorsunuz. Hepimiz ortaya 2000'er TL koymuş olabiliriz. Ama gelin ilk şans bloklarımızı sırayla açalım. Ne dersiniz?
Koşmayacağız mı?
Koşacağız koşacağız. Zigom ne diyorsun?
İlk bloğu ben açabilir miyim?
Ben koşuyorum.
Hayır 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 hayır, öyle değil öyle değil öyle değil abi.
Ha.
Bunların niye ayakkabısı var benim yok?
Abi ne ayakkabısı giymiş onlar Cino?
Bunlar takım olmuş.
Ferrari Puma ayakkabısı giydim.
<laughs> Mergom sen ne giydin?
Ben de Air Jordan 1 Lost Stone Edition giydim ben.
Olur.
Bence soldan başlayalım. Wollech'in başlasın. İlkleri açsın, sonra Cinavar, ben, Yigom, Mergo, ondan sonra yarış başlasın. Ne diyorsunuz?
Ben niye sonuncuyum? Ben niye sonuncuyum? Ben üçüncü olacağım.
Sunucu benim, öyle karar verdim. Hadi Wollech'in başla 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 başla.
Tamam bak, tüm şansı kullanıyorum şu anda.
Kötü, kötü, kötü.
İlk baştan kötü bir şey gelmez.
Hop.
Aa, tavşan çıktı.
Bu ne?
Sıra sende, yapıştır. Evet evet.
Ben şunu açabilir miyim?
Hayır hayır, ilk baştakini, ilk baştakini.
Bu ne?
At bakalım bana onu.
Benim şans 0 diyor. Lucky Bow var.
Patladım.
Lucky Bow şans 0 diyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cinom'a da bir tane yer çıktı. Ben açıyorum, hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırız hadi.
Açıyorum, açtım.
Hazırım.
Aa!
Aa, bu ne be böyle tükürük liderleri?
Kankalar, kankalar, kankalar. Minecraft kankaları, Minecraft kankaları.
Ha, <laughs> yaşa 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 kanka. Şimdi sıra Yigom'da. Yigom yapıştır. Yapıştır yapıştır yapıştır. Yapıştır. Hayır!
Allah.
Hayır!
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 Hayır
Aa!
Hayır! Hayır!
kanka, hayır.
Hayır! Hayır! Hayır. Ya bu ne ya?
Of.
Bir tek bana denk geldi. Bak ona yay çıktı.
Ya bir insan bu kadar mı şanssız olur ya kanka?
Tavşan çıktı. Bir şey çıktı. Yay çıktı. Bana TNT çıktı.
Evet evet, bazen böyle şeyler denk gelebiliyor maalesef. Mergom yapıştır bakalım.
Açıyorum.
Yapıştır.
Kutumda büyük hissediyorum Hamdi Bey. Aa!
Aa, bir sürü kitap çıktı.
Ya ona da bir şey çıktı. Hayır!
Aa!
Hayır! Hayır!
Niye düşürdün beni
Hayır!
Lan ne oldu?
ya? Tam
Hayır!
Wollech niye aşağı düştü?
atlatıyordum oğlum.
Hayır!
Neyse arkadaşlar, şu andan itibaren yarış başlamıştır.
Başladı başladı.
Tuncel ne haber?
Başladı mı? Başladı mı?
Aa!
Başladı mı?
Başladı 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 başladı
Bu ne?
Nasıl
başladı.
Ya.
başladı be?
Başladı başladı.
Ben bu işi kazanırım.
Oo.
End portalı çıktı. Ben End'e gidiyorum.
Oo.
O ne? <laughs> Cino o ne?
<laughs> Cinavarı çıkana bakın.
İn la aşağı. Oğlum in la aşağı.
Burası attık.
Hop devam devam.
Ya Minecraft
Oo!
Of, bana set de çıktı.
oyuncular yürüyün şuradan.
Ne oluyor?
Ben zenginim.
Ben de clutch malzemeleri çıktı bir sürü. Adı gıdık.
Lan lan lan.
<gasps> Eğer lazım.
Yugom'a bak ne kadar ilerlemiş.
Cino Cino bak bende de var Cino.
Hayır!
Ananı avradını.
Aa Cino!
Düştüm!
Cino! Of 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 of.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Cino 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 al al al.
Aa, Mergen seni saboteye geliyor.
O ne?
Cino, Mergen seni saboteye geliyor.
Takım mı?
Bak, Allah
Oo!
Aa, ben devam ben devam ben devam ben devam.
Ne yaptın sen? Sen ne yaptın?
Ben yapmadım vallahi, ben yapmadım. Allah çarpsın başka bir şey yaptım.
Sen değil, sen değil.
Oh, tekte yaptım lan, burayı tekte yaptım. Arkadaşlar bakın ben devam ediyorum. Biraz geride kalmış gibisiniz, <laughs> söyleyeyim yani.
Lan ne ara sen oraya gittin?
Dıgıdık al al. Sen ne yapıyorsun
Ya of.
Ya orası benim
lan rastgele koyuyorsun?
Salaksın lan.
mekanım oğlum. Benim mekanımı salsanıza siz.
Ya bunu...
<laughs>
<laughs> Aa,
Ya benim mekanımı salsana.
Aa!
Ya Mergen beni sabote ediyor.
oğlum Mergen trollüyor, Mergen trollüyor.
Ya Mergen'in yaratıklar bana saldırdı ya. Nerede o? Diamond blok.
<laughs> Onu nasıl kıracağız?
Gel gel hediye vereceğim sana.
Wollech'im ne yapıyor? Aa, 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 sana bir şey diyeyim mi?
Oho!
Seni HD izledim.
<laughs>
Aa!
Ben bir parkuru yapayım ya.
Neyse ben devam ediyorum. Hiç umurumda değilsiniz. 10.000 TL için şu anda sizle şey yapamayacağım yani. Hop hadi bakalım diyoruz. Oğlum bana var ya şu zamana kadar bir tane kötü bir şey çıkmadı.
Sen para göz olmuşsun.
Aa! Ya kanka bu kadar mı olur ya?
Lan oldu bana aşağıya kazdı.
Bu kadar mı olur?
Tuncel, Tuncel yardım et.
Allah dünyam
Lan ne
Aa
çarptı.
oluyor?
Tuncel selam, ne yapıyorsun?
Ya!
Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor, gece oldu be?
Ben gene hile yaptım.
Sen
<laughs>
Lan Mergen hayır kanka öyle geçemezsin. Mergen öyle geçemezsin.
Bir şey diyemezsin, bir şey yapamazsın.
Hayır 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 abi öyle geçemezsin, saçmalama.
Bak. <laughs> Ki geçtim ki.
Saçmalama oğlum, öyle geçemezsin.
Ne haber?
Söylemedin, söylemedin.
Lan söylemedin ne demek kanka, sence bunu söylemem mi gerekiyor yani benim?
Söylemedin. Söylemedin. Bundan sonra böyle. Şimdi söylemedin.
Canım gel beraber yapalım.
Geçti artık.
Hayır oğlum, oraya başa dön.
ne Igom?
Yok, bana ne?
Gel beraber yapalım.
Orayı mı? Senin ora neymiş be?
Of ya.
Benimki delik deşik oldu.
Abi bir şey diyeceğim.
Bak izle beni.
Siz şu an orayı yapamıyor musunuz?
İzliyor musun?
İzliyorum.
Tuncel arkana bak.
O ne oğlum, bu ne?
Bunu nasıl kullanacağım ben?
Cinavar bence yaparsın, ben sana inanıyorum. <laughs> Bu arada hiç ama oraya da zıplayamıyorsan bro.
Of ya.
Aa Yigo yapmış. Nasıl yaptın Yigo?
Igom hile yapıyor.
Hayır!
<laughs> Oğlum dur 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 tamam. Ben devam ediyorum abi, ben devam ediyorum. Bu ne? Heroes Villager geldi. Oo bu bir kenarda dursun. Bu bir kenarda dursun. <gasps> Kanka eyvah.
Ne oldu be?
Buna hazır mısınız?
Tuncel biz beceremiyoruz.
Abi yapabilirsiniz bence. Abi inşallah şanslı. Hadi şanslı, hadi şanslı.
Crafting table olan var mı?
Hadi şans. Hayır. Hayır Allah, bir de aşağı düştüm kendi kendime. Abi Yigom sen bu yolu niye çektin be?
Au!
Arkadaş olalım diye.
Nasıl arkadaş olalım diye. Ben niye hala yanıyorum?
Gel arkadaş olalım.
Teşekkür ederim, ben de sana bunu vereyim.
Bu ne? Ben de sana bunu vereyim o zaman.
Ya.
Teşekkür ederim ama hiç sönmeyeceğim mi ben?
Mergen Batman oldu.
Of of of.
<laughs> Taktik yapıyorum.
Bu ne be?
TNT.
Su kuyusu lazım mı?
TNT. TNT.
Cino altın at içine, altın.
Altın mı atayım?
İçine altın at şimdi, dilek dile sonra. Bak Allah.
Ananı!
Sonuncu yerdeyim, sonuncu yerdeyim, sonuncu yerdeyim.
Oğlum ben
<laughs> Bir şey diyeceğim, ne demek sonuncu yerdesin ya?
Sonuncu yerdeyim. Kimse göremiyorum burada. Kimse göremiyorum.
Abi Cino bir şey yap. Cino adam sonuncu yerdeyim diyor.
Kimse göremiyorum burada.
hallediyorum.
Allah bana geldi işte.
Aa!
Volleşim geldi.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Geldi.
Ne bu?
Ah. Bir şey değil Cino ya.
Eyvah eyvah, inşallah patlar, inşallah patlar. Abi patates kralı oldum ben de Yigom gibi ya.
Patates kralı.
Ondan.
Patates kralı olarak birbirimize saldırmayalım.
Tamam. Oo bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü şey tuttum, bir sürü şey tuttum.
Wollech gel gel. Wollech başlangıca gel.
Alın bunları, alın bunları. Hop hadi bakalım hop.
Geliyorum.
Sana sürprizim var.
Aa, geliyorum yoldayım.
Abi en zor yere geldim ya. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Cinavar'la Wollech geride ha Yigom, haberin olsun. Ama Yigom sen biraz sanki parkuru sabotajlı yapıyorsun yani.
Görürsün şimdi.
Yok yok, o şey burası patladı o yüzden.
Of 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 of. Ben burada abi çok kötüyüm ya.
Allah.
Burayı yapıyorum gibi hissettim.
Oh! Hayır! Ya hayır
<laughs>
Abi yine düştüm ya.
ya.
Peki Cinavar ve Wollech tayfa ne yapıyor orada acaba?
Wow!
Atlarımız gitti ya.
<laughs> Aşağıya düş. Senin at ne yapıyor orada? Yüzüyor.
Yüzüyor orada.
Mergen ne yapıyor?
Tepe atıyorum.
Mergen bana ok tutuyor, anlamadım. İnşallah bana zarar vermez.
Mergen oraya nasıl çıktı? Orası daha büyük bir soru.
Bak elimde ne var.
O ne? Abiler. Abiler sanki ama yani olmuyor gibi yani. Sanki ama.
<laughs>
Hani
Orayı nasıl geçiyoruz?
Abi Lucky Block değil mi? Lucky
benden sadece söylemesi yani.
Block bana verdi bu yetkiyi.
Ya yeter! Oğlum burayı nasıl geçeceğim ya? Bak neo jump'ı yaptım, şurayı yapamıyorum.
Ben orayı yaparım. Ama hep en baştan <laughs> koşuyorum.
Yapıyor.
Wollech nerede? Wollech'i gören var mı?
Wollech aşağıda atla oynuyor. <laughs> Wollech.
Ne?
Ne?
Wollech orada mısın?
Ben buradayım ama konuşmam hakkımı kullanıyorum. Sakın bakmayın bana.
Oğlum bak kanka, blok koyarak sabotaj edemezsiniz. Manyak mısınız siz? Niye herkes parkura zarar veriyor?
Aa, blok koymak yok. Blok koymak yok.
Nasıl yani?
Abi ben yine düştüm ya.
Baygınlık geçireceğim şimdi.
Abi ben bunu yapamıyorum. Şunu nasıl yaptınız kanka Allah aşkına ya?
Oğlum geçeceğim de bu bana ok atıyor ya.
Kimse yapamadı ki.
Kim?
Ya Mergen ok atıyor ya.
<laughs> Mergen ok mu atıyor?
Bak hele bak ne yapıyorum ya.
<laughs>
Yigom nasıl kurtulacaksın oradan?
Kurtulayım şöyle.
Bu ne lan?
Abi yapıyorum, yemin ederim yapıyorum. Ya hayır! Ya oğlum yine sonda düştüm ya. Buraya geçebilen
Bak ok
Mergen arkana bak.
var mı?
atıyor ya.
Buraya geçebilen var mı?
Lan ne yaptın? Aşağı düştüm.
<laughs> Mergen'i hallettim, Mergen'i hallettim.
Düştü mü?
Hı.
Hazır mısın?
Sen oraya nasıl koydun onu?
Yakala bunu.
Wollech ne yapıyorsun?
Aa.
Yakalayamadım gibi.
Bana
Abi.
Nerede o? Atamıyorum da gitmiyor ya.
Oğlum ne oluyor burada? İki savaşın ortasına denk geldim lan.
Aa!
Aa, lan!
Kaç bir
<laughs>
Lan bana ne vuruyorsun?
kenara kız.
Lan bana ne vuruyorsun?
Mergen'i indirdim, Mergen'i indirdim.
Ya.
Abi ben kazıyorum. Umurumda değilsiniz, haberiniz olsun.
Ben de
Ne haber?
Ha vurdu.
kazıyorum. Ay yağmur. Bu ne?
Abi bu kim?
Dur açıyorum, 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 açıyorum.
Yine dörtlü çıktı kanka bana ya.
Bu ne?
Bunu da.
Ya hayır, hayır.
Heroes Potion.
Aa!
Beni kırıyor. Git bölgemden, git bölgemden, git bölgemden,
Abi
La Wollech'e ne oldu?
git bölgemden, git bölgemden.
Heroes Potion diyorum.
Wollech patladı.
La Wollech'e ne oldu?
Of ya.
Abi bana hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi ya.
Sistemim de patladı.
Bloklar, kasklar, eşyalar, kılıç.
Tamam. Lan Cinavar bitiriyor. Alo.
Aa, finale bitirdim.
Lan ne demek bitirdin?
Ne demek bitirdin? Ne demek bitirdin?
Vallahi bitirdim he. Bitirdim.
Biz niye
Abi
Bak
bitirmedik?
Ya.
şimdi.
Mergen'e ne oluyor? Oha.
Zengin oldum.
Abi bir şey diyeceğim. Nasıl mümkün olabilir? Wollech'im abi bu adama niye sabotaj yapmıyorsun, bir şey yapmıyorsun
Aa! Aa!
Aa!
ya?
Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım.
Nasıl sen kazandın? Ben plakaya bastım.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Ben plakaya bastım orada.
Ben kazandım. Ben
Hey!
<laughs> Abi hiç de bile bence ben kazandım.
kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım.
Sen nasıl kazandın be?
Gel gel. Ha, öldü sen de.
Ya bu cadı kim ya? Abiler bir dakika.
Mergen'i indiriyorum.
Yigo. Abi ilk kim bitirdi?
<laughs>
İlk Cinavar mı bitirdi, Mergen mi bitirdi?
İlk ben bitirdim. Ben bitirdim.
İlk ben bitirdim. Ben Yigom doğru söylüyor. Ben bitirdim bak.
Kayıtlarda da görülebilir. Ben bitirdim.
İlk ben bitirdim. Yigom gördü benim bitirdiğimi.
Benim kayıt var elimde, kayıt.
İlk Cinavar bitirdi.
Ben bitirdim.
İlk kim bitirdi?
Cinavar.
Ben işte.
Cinavar, cinavar.
Cinavar tebrik ederim, benden 10.000 TL kazandın. Pardon bizden yani.
İşte bu kadar.
<laughs>
Ben vermiyorum.
Gönderiyorum IBAN.
Ben vermiyorum.